Binlerce İranlı İmam Hüseyin ve yetmiş iki yareninin Kerbela'da şehit edilişinin kırkıncı günü olan Erbain'de sokaklara akın etti.
Bugün İmam Hüseyin ve Kerbela'da şehit olan yetmiş iki yareninin şehadetinin kırkıncı günü olan Erbain. Erbain-i Hüseyni'de Tahran'da çeşitli caddelerden ve sokaklardan Şah Abdülazim Meydanı'na doğru yüz binlerce insan yürüyüşe geçti.
İran'ın başkenti Tahran başta olmak üzere birçok kentte düzenlenen yürüyüşte şehitlerin efendisi Hazreti Hüseyin'in yası tutuldu. Yürüyüşe katılanlardan Ali Zakir Kur'an duygularını on dört mikrofonlarına anlattı.
امروز روز اربعین حسینیه.
Buraya varana kadar kırk kilometre yürüdük. Önümüzde bir yirmi kilometre daha var. Kerbela yürüyüşüne katılmasak da onlarla aynı duyguyu paylaşıyoruz.
حرمیه که میگن که زیارتش مشابه زیارت ابی عبدالله است.
امروز روز اربعینه، چهلم.
Biz bu yürüyüşe katılmakla safımızı belli ediyor ve dünyaya Hazreti Hüseyin ve yiğit yarenlerinin yanında olduğumuzu haykırıyoruz.
امروز خب ما نتونستیم بریم کربلا.
Bu bir aşk yürüyüşüdür. Hazreti Hüseyin'in şehadetini burada saygıyla anıyoruz ve Müslümanlara Hazreti Hüseyin'in yolunda gitmeleri çağrısında bulunuyoruz.
Biz İmam Hüseyin aşkıyla çıktık bu yola. Şühedanın kanına ve yoluna saygımızı göstermek için çıktık yola. Bu bir aşk yolculuğudur.
Mersiye ve sinezenleri eşliğinde yapılan yürüyüş, milyonların akın ettiği Irak'ın Kerbela kentinde yapılan yürüyüşü aratmadı.